Vakti de elimden geldiğince en verimli şekilde geçirmeye özen gösterdim. Hala gösteriyorum. O yüzden biraz uzun bir cevap oldu ama bunu da bu şekilde toparlamak istedim. İleriye yönelik planları nelerdir?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aslında hepimizin birer planı elbette var ileriye yönelik ama ileriye yönelik kısmı o kadar geniş.
Sizler için muhteşem ikilimiz olan Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle geldim arkadaşlar. En özel, en muhteşem görüntülerini her zaman olduğu gibi yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüştüğüm muhteşem ikilinin en uyumlu görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerden, aşk ve sevgi dolu paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.